Yapın. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından kamuoyuna duyurulur. Hiçbir savcımız, hiçbir savcımız, hiçbir tutuklunun oğluyla, eşiyle telefon teması kurmamış. Hiçbir savcımız bir avukat kanalıyla WhatsApp'ta yazışmamış. Sana pazartesi şunu getiriyorum. Salıda bu ifade verecek. Nasıl ifade vereceğini söylüyorum, yazışmaları olmamış. Hiçbir avukat ifade karşılığı para talep etmemiş. Bundan savcı beylerimin haberi var dememiş. Gösterdiği işler olup da bunu savcıyla ispat etmemiş. Hiçbir savcımız bir avukatın telefonuyla bir tutuklunun ailesiyle görüşmemiştir. Yaz bakalım göreyim hadi. Yaz bakalım göreyim.